Hoş geldiniz sevgili takipçilerimiz kanalımıza. Evet canlarım, geldik Başak Burcu'na. Bakalım Başak Burçları 2021 Kasım ayında neler yaşayacak? Umarım güzellikler yaşarsınız sevgili Başaklar. Her dilekleriniz gerçekleşir inşallah. Kartlarımı karıştırırken de her zamanki gibi hatırlatmamı yapayım. Kanalımıza abone olursanız çok ama çok sevinirim. Emeklerimize karşılık ayrıca gönderi butonuna da basmayı unutmazsanız gelecek olan videolardan haber alırsınız. Benim kendi kanalım var, Fsa Tarot Kehanetleri. Orada da ayrıca yorumlar yapıyorum. Orayı da izleyip abone olursanız sevinirim. Ayrıca özel danışmanlık almak isteyenler Fsa Tarot Instagram sayfamdan bana ulaşabilirler. Hem kanalımın hem de Instagram sayfamın açıklamasını videoların altına bırakıyorum. Oradan bulabilirsiniz. Evet, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Beni de sorarsanız iyi olmaya gayret ediyorum. Evet. Bakalım sevgili Başaklar Kasım ayı içinde neler yaşayacak? Oo, bakın Başaklar, sevgili Başaklar, bir teklif. İş, ilişki, kariyer, eğitim, sağlık, ilişki derken evlilik, küsseniz barış. Bir teklifle giriyorsunuz. Bakın bir de görüşmesi var. Kupaların ikilisi, o kupa prensi, bu da kupaların ikilisi. Belki size biri çıkma teklif edecek bekarsanız görüşmeye gidiyorsunuz ve ruh eşi olduğunuzu anlayacaksınız. Birbirinizi çok beğeneceksiniz ve görüşmeniz çok olumlu geçecek ama değil de işse, işle ilgili bir konuysa çok iyi bir görüşmeniz olacak. Bu görüşme çok olumlu geçecek. Karşı taraf sizi olumlu karşılayacak. Ve kendinize güveniyorsunuz bakın. Ben çok becerikliyim. Elimden her şey geliyor. Ben her şeyi yapabilirim diyorsunuz. Güveniniz sonsuz. Kendinize güveniniz. Bu iş, ilişki, kariyer, eğitim, sağlık her neyse güveniyorsunuz. Ve bakın maddi manevi bolluk var.
Sevinç yaşıyorsunuz. Yapacağınız bir iş ya da ilişki her neyse çok mutlu edecek sizi. Bu eğitim de olabilir, kariyer de olabilir. Ama şu an bir kriz söz konusu. Bakın tılsımların beşlisi, maddi manevi kriz, ya paranız yok, borcunuz var, ödeyemiyorsunuz veya sevgisiz, ilgisiz görüyorsunuz. Aşkta bir kriz var. Ama diyor ki endişelenmene gerek yok, yardım çok yakınında. Ve bakın denge kartı çıktı. Demek ki olumsuz olan bir şey dengelenecek, hayatınıza denge gelecek. Bu iş de olabilir, ilişki, kariyer, eğitim ve sağlık. Bakın olumsuz giden bir şeyler artık dengeye oturacak. Evet ve hızlı hızlı haberleriniz var. Değneklerin sekizlisi, hızlı gelişecek olaylar, hızlı haberler, sevineceğiniz güzel haberler yolda. Çok çabuk gelecek bu haberler. Ve İmparator kartı, bir konuda çok tutucu olabilirsiniz. Güvenliğinize aşırı düşkün olabilirsiniz. Kendinizi emniyete almak isteyebilirsiniz. İşte belki bir bölüm başında olmak isteyebilirsiniz. İddialı planlarınız olabilir. Böyle bir durum söz konusu. Fazlaca inat çalıştırıyorsunuz gibi. Ve değnek prensi, bakın bir iş fırsatı çok yakında sevgili Başaklar. İyi bir iş ve bu genç enerjide ve çabuk olacak diyor. Ama sizin kafanız çok karışık. Alıp veriyorsunuz, bir türlü bir çözüm bulamıyorsunuz ama aslında diyor ki çok zor bir konu değil. Çözebileceğiniz bir sorun. Huzursuzluğunuz var. Bu teklifle ilgili olabilir. Bu teklif barış, iş, ilişki teklifi olabilir. Ama siz huzursuzsunuz. Belki kendiniz yıpratıyorsunuz, kuşku çalıştırıyorsunuz, endişeleriniz var, kendinizi dolduruşa getiriyorsunuz. Diyor ki hiç gerek yok bunlara. Kuşku, endişe çalıştırmaya hallolacak.
Bakın ölüm kartı çıktı. Belki uzun zaman önce ayrıldığınız bir ilişki olabilir. Bakın hayatınıza yeniden girmek isteyebilir. Ya da bir tanışma hayatınızı değiştirecek. Küllerinizden zümrüt anka gibi doğabilirsiniz. Ölüm kartı çıkmış. Ölüm kartı her zaman bitişe gelmiyor. Büyük bir değişimin kartı, büyük bir değişimin habercisi olabilir. Çünkü orada tanışacağınız kişi sizin hayatınızı değiştirecek. Ve mucizevi bir kapınız açılıyor. Tılsımların ası, mucizevi bir kapı, selamet kapısı bu kapı ve aniden uzanıyor bu el size. Bu kapı aniden açılacak. Bir gelir kapısı, bir iş kapısı, bir kariyer, eğitim ya da sağlık, her neyse, ilişkide de bir sorun varsa muhakkak selamete ulaşacaksınız diyor. Çünkü cennet kapısı. Ve kupa şövalyesi çıktı. Şu an sizin sezgileriniz çok güçlü. Bir şeyleri seziyorsunuz. Sevineceksiniz. Bir teklif gelebilir size. Bu teklifi de seziyorsunuz. Çünkü bu ara sezgiler gerçekten güçlü ve tılsım prensi. Elle tutulur bir fırsat. Parayla ilgili olabilir, ilişkiyle ilgili olabilir. Genç bir enerjide çabuk olacak, hiç beklenmedik bir anda çıkabilir bu. Burada para sıkıntısı varsa da çözülecek diyor çünkü ilişkide olabilir. Hızlı gelişmeler var. Şu kartı normalde çok sevmiyorum. Kötü haberler veriyor ama burada çok iyi haberler veriyor. Güzel gelişmeler var. Bakın artık her şey dengeye oturacak. Belki uzun süredir beklediğiniz şeyler artık hızlanacak. Hızlı güzel gelişmeler var. Çünkü yanındaki kartta hızlı haberleri söylüyor. Hızlı hızlı haberler gelecek. Bir konuda kararsızsınız, para sıkıntınız olabilir. İki iş arasında ya da iki kişi arasında da kalabilirsiniz. Karar veremiyorsunuz. Ama bir şekilde haberler gelecek ve bu kararı vereceksiniz. Ya da iki iş birden yapacaksınız.
Evet, burada bir kaçış enerjisi var. Ya olduğunuz yerden memnun değilsiniz, daha iyi bir yere gitmek istiyorsunuz. Ya ilişkide inat ediyorsunuz. İstemiyorum, ben gitmek istiyorum. Çünkü burada bir inat da söz konusu. Gitmek istediğiniz bir yer var sanki, çok memnun değilsiniz olduğunuz yerden. Değiştirmek isteyebilirsiniz. Ev, iş, ilişki, kariyer her neyse ya da eğitim. Evet, bir fırsatla yoğun bir döneme girebilirsiniz ya da çok yoğun çalışıyorsunuz, sorunlarınız çok, altından kalkamıyorsunuz. Bu yüzden stres yaşıyorsunuz ve stres yüzünden sağlık sorunu yaşıyorsunuz ama karşınızda yepyeni bir fırsat çıkacak. Bakın bu değneklerin onlusu, kötü bir dönemi bitiriyorsunuz. Güzel bir dönem başlayacak diyor. Ve siz sabırsızlanıyorsunuz. Bakın kafanızın içinde alıp veriyorsunuz. Ne olacaksa bir an olsun ben de bu yükten kurtulayım diyor olabilirsiniz. Sevgili Başaklar. Evet, bakalım Tot tarotlarımız neler söyleyecek. <clears throat> Aşk çıktı. Kupa ikilisi. Bir tanışma, bir görüşme teklifi alabilirsiniz. Hani bekar olanların hayatına bir aşk girebilir. Bu aşk da ruh eşi olabilir. Yani birinden bir aşk teklifi alacaksınız. Ya da iş teklifi de olabilir tabii ki. Bekar olan, işsiz olanlara iş teklifi, görüşme çok iyi geçecek demiştim az önce de. Yine çıktı o. Ve hayatınız değişiyor. Gerçekten değişiyor hayatınız. Kupaların onlusu çıktı. Büyük bir değişim var. Bu değişim size yeni bir hayat getiriyor belki de. Kupaların onlusu mutlu bir aile ya da emniyette hissedeceğiniz niyetinizle ilgili bir gelişme, niyetiniz iş, ilişki, kariyer, eğitim her neyse emniyette olacaksınız. Bir dönem bitecek, yepyeni bir dönem o görüşmeyle hayatınıza girecek. <clears throat> Ya da işte karşınıza çıkan insanla yepyeni bir hayata başlayacaksınız. Kazanç, para dokuzlusu yani tılsımların dokuzlusu çıktı. Buradaki tılsımların ası hiç ummadığınız bir kapının açılacağını söylemişti ve oradan siz bayağı güzel kazançlar elde edeceksiniz sevgili Başaklar.
Bu hani serbest meslek de olabilir. Kendi el becerinizle yaptığınız bir iş de olabilir. <clears throat> Pardon. Çok iyi gelir getirecek size. Başka bir şey de bir iş de olabilir. Aniden çıkacak. Ve diyor ki tılsımların kraliçesi, belki iyi bir iş. Evet ki iyi bir iş. Ya bir yatırım ya sağlam bir ilişki. Evet, böyle olacak. Şu an çıkartamadım. Sağlam bir ilişki, sağlam bir <clears throat> kendinizi güvene alacağınız bir iş, yapacağınız bir yatırım. Ama siz soğuk bakıyorsunuz bir şeylere, belki mantık çalıştırıyorsunuz. Karşınıza çıkan o fırsata pek olumlu bakmıyorsunuz gibi olmayacağını düşünüyorsunuz ama olacak diyorum ben. Hızlı gelişmeler var ve bakın gerçekten Kılıç Şövalyesi'nin üstüne para onlusu, yani tılsımların onlusu çıktı. Beklenmeyen olaylar, beklenmeyen paralar, aniden çıkıp gelen paralar. Bu bir miras olabilir. Bu şans oyunlarında kazanma olabilir. Eğer borsa yapıyorsanız borsanın tavan olması, hiç ummadığınız kadar gelir getirmesi, ani ani olaylar sizi çok mutlu edecek diyorum. Ani mutluluklar. Evet, gerçekten hızlı gelişmeler olacak. Artık beklemeler, gecikmeler bitmiş. Bakın Kılıç Şövalyesi, hızlı haberleriniz geliyor. Hem de çok güzel bu hızlı hızlı haberler. Uzun zamandır ters giden bir şeylerin artık hızlanacağını gösteriyor. Ama siz hala elim kolum bağlı, ben bir şey yapamıyorum diyorsunuz. Bu özgüven eksikliğinden kaynaklanıyor. İsterseniz çıkabilirsiniz, kurtulabilirsiniz. Bak kaçma çıktı çünkü. Kaçıyorsunuz. Bu ilişki, iş, kariyer, eğitim neyse ters giden bir şey. Evet, para prensi, bir fırsat, iyi bir fırsat. Elle tutulur, güzel bir fırsat çıkacak karşınıza. Ummadığınız bir zamanda para sıkıntısı, iş sıkıntısı olanların mutlaka karşısına iyi bir fırsat çıkıyor. Kalıcı ve uzun ömürlü.
Ama bir üzüntü, siz aşırı üzüntü yapıyorsunuz, kafanıza takıyorsunuz. Daha önce üzülmüşsünüz, acılar yaşamışsınız, gözyaşı dökmüşsünüz. Ama geçmişi geçmişte bırak diyor. Zaman bütün yaraları sarar. Zaman yani bütün zaman her şeyin ilacı. Zamanla hepsi geçecek, kapanacak diyor. <clears throat> Bakalım kehanet kartımız ne söylüyor? Evet, kılıç şövalyesi gibi şimşek, güç. Yani güçleneceksiniz. Hızlı gelişmeler var. Çok hızlı gelişmeler olacak hayatınızda. Güç kazanacaksınız. O kadar hızlı kazanacaksınız ki siz bile şaşıracaksınız. Yani öyle bir durum söz konusu. Güçleniyorsunuz. Ve bakalım kehanet kartımız ne söylüyor? Düşmanlıklara dikkat edin diyor. Etrafınızda canınızı yakmak isteyen, kalbinizi kırmak isteyen, yolunuza engeller koymak isteyen insanlar var. Onlara karşı uyanık olun diyor. Sevgili Başaklar. Evet, geldik videomuzun sonuna. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz abone olursanız çok sevinirim emeklerimize karşılık. Ayrıca gönderi butonuna da basmayı unutmazsanız gelecek olan videolardan haber alırsınız. Benim kendi kanalım var, Fsa Tarot Kehanetleri. Orada da ayrıca yorumlar yapıyorum. Kanalımı da izleyip abone olursanız çok sevinirim. Özel danışmanlık almak isteyenler Fsa Tarot Instagram sayfamdan bana ulaşabilirler. Hem kanalımın hem Instagram sayfamın açıklamasını videoların altına bırakıyorum. Oradan bulabilirsiniz. Evet, iyi ki varsınız. Hep de olun. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Güzel yorumlarınızı ve beğenilerinizi de bekliyorum. Bir dahaki ay videolarda buluşmak üzere. Sağlıkla kalın, sevgiyle kalın, hoşça kalın.